Esatir. Kamusun tarifine göre lügatta efsane makulesi perişan kelimata denir, İsrailiyat gibi. Istılahımızda mitoloji mukabili olarak kullanılmaktadır. Malumdur ki mitoloji esasında eski Yunanlıların mabutlarından bahseden bir masal silsilesidir. Yunanlılar yıldızları şahıs halinde tasavvur ederek onlara tapınmışlardı. Yunanca yıldıza da astre deniliyordu. İşte esatir lafzının bu astr kelimesinden Arapçaya alındığı ve ona usture diye bir de müfret uydurulduğu bazılarınca söyleniliyor. Eski milletlerden her birinin az çok bir esatiri vardır. Mesela bir dağın gebe kalması, sonra yarılıp içinden 5 tane çocuk çıkması, bu çocukların büyüyüp hükümdar olması, keza elleri ayakları kesilmiş bir delikanlının dişi bir kurt tarafından bakılması, sonra kurdun ondan gebe kalıp 10 tane çocuk doğurması vesaire Türklerin Şiray-ı Şami ile Şiray-ı Yemani hemşire ve bir yerdeyken Şiray-ı Yemani'nin Yemen'e kaçması dolayısıyla Şiray-ı Şami'nin ağlamaktan gözleri çapak bağladığı için Şiray-ı Gumeysa yani çapaklı Şira vasfını alması ve saire Arapların Dahhak-ı Mari'nin omuzlarından birer yılan çıkması, bu yılanların çocuk beyniyle beslenmesi, Keyhüsrev ile İskender'in dünya hadisatını bildiren bir kadehi ve bir aynası bulunduğu vesaire de İranilerin esatirindendir. Bu tabir Esatirül Evvelin şeklinde ve bir terkip halinde Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. Esatir kelimesi mutlak olarak kullanılınca Yunan mitolojisi manasına gelir. Baksın da izarına esatir, essin fularayı reddü tahkir ve hülya gibi bir manzara, bir hoşça vesile, layıktı esatir görünse Venüsiyle beyitlerinde olduğu gibi. Onlarda geçen Flora Yunanlıların çiçek ilahesi, Venüs de güzellik mabudesidir. Yunan mitolojisine dair Mehmet Tevfik Paşa merhumun Esatir-i Yunaniyan isimli matbu bir kitabı vardır ki Abdülhak Hamid'in Şebistani Nisyanı tenvir için, Esatir-i Yunan'ı tasvir için, Nukatı nücumu iber serteser, yazılmaz derim bundan ekmel eser methine mazhar olmuştur. Türk edebiyatında Arap ve Acem esatiri kullanıla gelmişti. Tanzimattan sonra Yunan mitolojisinden de bahsedilmeye başlanmıştır.